Tuvalete geldik. Birazcık makyajımızı düzelteceğiz. Karşı tarafa geç ya da burada kal. Ya da burada kal tabii. Krefistanlarımız böyle. Bu arada adı nedir? Ee, Avesta'nın krefistanı da mavi. Kardeşi geldi. Kızlar tuvaleti burası canım. Here.
Böyle anladım böyle küpeli kulakları.
Ben kirpiklerimi yapacağım. Ben kirpiklerimi yapacağım. Bu arada arkadaşlar kına yaptım. Bak maskara sürmüş gibi olacak şimdi.
Aa, oldu ha.
Bakın aradaki farkı görüyor musunuz? Buradaki kirpikler gözüküyor ama buradakiler gözüküyor.
Ekranın hepsi oldu.
Daha güzel oldu. Bulanık gösterdi.
Yok oldu.
Şimdi öbür kirpikleri
Gelin geldiğinde önünde oynayacağız, tamam mı?
oynayacağız arkadaşlar.
Ön, önüne geçelim.
Bir de hala ne oynuyor? Hangi hangi halayı oynayacaklar? Şu mu?
He?
Hangi şu halayı mı oynayacaklar? Dın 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 dın.
Tamam. E, ilk önce bunu oynayacaklar. İlk önce bunu. E, sonra
Sonra sonra Elif'in bana öğrettiği şu. Tamam.
sonra da bunu oynayacak.
Arkadaşlar halay çekerken annemler
En en sonda e, damat ve gelin karşılıklı erik dalı gevrektir oynayacaklar.
oynayacaklar. O sırada para atılacak. Dolar ve euro. Ee, bu arada arkadaşlar dün videonun devamını çekemedim. Özür dilerim. Hemen anlatıyorum. Dün paraları ikimiz de elli lira topladık. Çünkü hayvan gibi salladılar. Hele rüzgar var ya rüzgar.
Yere uzandı.
Ee, şey oldu. Yere uzandı. E, iki yüz lira topladığı için e, öbür kişiler para almak için şey yaptı.
Evet.
Onu, onu dövdü.
Evet.
Rüzgara çok üzüldüm ben.
Yabancılar.
Eve gidince onu neşelendirmeye çalıştım. O yüzden WePlay oynadım. Sonra iki kişilik oyun az önce oynadığımız oynadım. Granny oynadık. Sonra keyfi yerine gelince ee, bir de ne için ağlıyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Babası gelmediği için. Babasını özlediği için ağlıyormuş bir de.
Aa.
Evet. <laughs> Bebek gibi. Bebek. Neyse. Şimdi arkadaşlar gelin, gelince, gelin gelince o nasıl bir cümle oldu? Gelin gelince size açacağım kaydı.